Ben artık ellerimi yıkar gibi temizlendim senden. Ama sen bana yeniden bulanmayı çok isteyeceksin. Üzgünüm, bana sarılabilmek için artık ölmemi bekleyeceksin.
Gittin de neler buldun?
Bulamazsın gideni aramazsan, ya içini kemiren anılarsa. Bırakın öylece kanasın, güçlenemem yaralarım eğer kanamazsa. Gün aşırı özlem değil mi? Yaptığın iyiliğe değdi mi? Kahpelik güzelse yaşayın keyfini, hayat bir yılan.
Söyledim olmadı, denedim olmadı. Güvendim, kalbimi verdim, başkasını sevemedim olmadı. Ağladım olmadı.
Sarılırsam bir daha yüzüme çalınsın karalar, mezun derin deli yaralar, oyraktır o yar beni.
Ne kurutma makinesi ne de kudurtma makinesi kardeş. Bu direkt saplayan cinsten saplama makinesi.
Sarışın ne de kumral, bir esmere sevdalıyım. Etilerden Bakırköy.
Şeytan diyor ki kalk şimdi, git kapısına dayan şimdi. Doya doya öpüp sarılırsa özlemiştir o da demek ki. Şeytan diyor.
Tek dostum kadehler miydi? Özlerim yetmedi.
Yaşamaksa yaşanılır, kader buysa katlanılır. Ben de birkaç kızım duydum, kalleştim sen de. Yalancı baharın yalan çiçeği vefa.
Gel gör ki ben de rüzgar en sert poyraz tanesi, taze çiçeklenmiş bahar ayaza kesti.
Sokağın penceresi yok, penceresi boş. Öyle çatı kalmış.